Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok uzun süredir gelmeyen video detay videosu günü ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı fark etmediğiniz on detaya bakacağız. Yarısı Discord'dan, yarısı Instagram'dan, yarısı YouTube yorumlarından. Yani üçe bölünce üçü de bölünce yüzde otuz üç yapıyor. Yani güzel bir video olacağından emin olabilirsin. Detay videosunda ortalama böyle kırk bin, elli bin, yüz bin like gelirse de güzel olur. Fakat sen ben bu videoya, ben bu videoya kırk bin like, kırk bin değil ya, otuz bir bin beğeni istiyorum abi. Bu videoya tamı tamına otuz bir bin beğeni gelir mi? yirmi dokuz artı iki. Komik sayı. otuz bir bin beğeni bekliyorum. Ben kırk bin istemiyorum abi. kırk bini benim için bir önemi yok. otuz bir bin gelsin yeterli. Ama kırk bin de gelebilir. Ama ilk önce otuz bir bin gelmesi gerekiyor. Ve ayrıca bir milyon yüz altmış bin abone dün olmaya çalışıyorduk. Fakat olamadık. Fakat bu videoda büyük ihtimalle bir milyon yüz altmış bin abone oluruz. Son bin abone kaldı. Dünkü videoda o kadar istedim olmadık. Fakat bugünkü videoda oluruz. Şu an ekranda gördüğünüz abone sayısı. Son bin abone eksik. Bence kanala sen şu an abone olabilirsin. Ve ben de bir milyon yüz altmış bin abone olabilirim. Ve bu oldukça basit bir şey. Fakat neden abone olmadım bilmiyorum. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki şu an P S G turnuvası etkinliği yayınlanıyor. Şu an Türkiye'den yaklaşık otuz tane takım başvurmuş. iki yüz elli altı tane takım daha başvurabilir. Ve otuz tane takım başvurduğu için Türkiye'nin kazanma oranını yükseltmemiz lazım. Ve bu turnuvada dünkü yayınladığım videoyu izleyebilirsiniz bunu tamamen öğrenmek için. Bu turnuva videosu sağ üstte şuradan ulaşabilirsiniz. Ve bu turnuvada Türkiye'nin ve diğer ülkelerinin kazanma oranı yüzdeleri var arkadaşlar. Ve bu yüzde ne kadar yüksek olursa o ülkeden o kadar fazla takım finale kalır. Ve Türkiye'nin yüzdesini görmek isteyen varsa bu sitede yayınlanacak arkadaşlar. Ve bu siteye herkesin bakmasını istiyor. Bu site tamamen ülkelerin kazanma oranını gösteriyor. Eğer bir ülkenin kazanma oranı ne kadar fazlaysa o ülke o kadar başarılıdır. Buradan bunu takip edebilirsiniz. Bu çok önemliydi arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unutmuşum, ben affedin. Şimdi arkadaşlar ilk detaydan başlayalım. Bu detayı Instagram'da yeni açılan sayfa detay X X Enzel'den buldum. Detay: kaçakçı Penny'nin Taret'inin atışı Nani'nin ikinci aksesuarına benziyor. İlk öncelikle arkadaşlar Nani'nin ikinci aksesuarı gelmiş fakat benim Nani'nin ikinci aksesuarı hakkında zerre bir fikrim yok. Nani'nin ikinci aksesuarı geri geldiği bir aksesuar, garip bir aksesuar. Ben size bu aksesuarın nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Ve bundan sonra size kaçakçı Penny'yi göstereceğim ve kaçakçı Penny çoğunuzda yoktur. O yüzden bunu siz büyük ihtimalle göremediniz bu detayı. Çünkü bende de yok kaçakçı Nani. Pardon, kaçakçı Penny bende de yok. Şimdi şöyle bir tane şunu şuraya atalım. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın ateş et bana. Gördüğünüz gibi böyle mavimsi garip bir şey gidiyor. Düşman size ne kadar vurursa siz de ona o kadarlık bir hasar vuruyorsunuz. Bakın mesela bir daha gidecek. Böyle gördüğünüz gibi düşmana gidiyor. dört yüz dört yüz. Peki bu Nani'nin ikinci atışı, yani Nani'nin aksesuarı kaçakçı Penny'nin taretinin atışına benziyor mu diye bakalım. Ve gördüğünüz gibi ekranda şöyle bir video, şöyle bir fotoğraf var. Burada kaçakçı Penny'yi görüyorsunuz. Ve kaçakçı Penny'nin taretinin atışı gördüğünüz gibi Nani ile neredeyse aynı. Yani Supercell neden birazcık uğraşmadın yani sayın Supercell diye sorabilirsiniz. Uğraşmamışlar ve neredeyse aynı görüntüyü koymuşlar. Arkadaşlar şimdi diğerine geçelim. Bu da böyle garip bir detaydı. Bence daha da garip detaylar var ileride. Çünkü çok garip şeyler göreceksiniz. Bu video güzel bir detay videosu. Ben hemen gözlüğümü takayım ve yakışıklı olayım.
Ve bu detay Stu'yla alakalı. Stu ile beşinci veya altıncı olursanız Stu hiç gözükmez. Stu kaybolur diyor. Ve bu bana oldukça ilginç geldi. Şimdi ben buradan arkadaşlar dostluk savaşına gireceğim. Dostluk savaşına girdikten sonra buraya geliyorum ve buradan bir tane hesaplaşma haritası açacağım. Hesaplaşma haritasında ben altıncı olacağım. Ve altıncı veya beşinci olursam Stu hiç gözükmez demişler. Ne kadar doğru hiçbir fikrim yok. Ekranda şöyle bir tane fotoğraf göndermiş bana. Stu burada gördüğünüz gibi hiç gözükmeyecekmiş. Fakat ben böyle bir şey olduğuna pek inanmıyorum arkadaşlar. Yani Stu gözükecektir bana göre. Ama beşinci ve altıncı olmaya çalışırız herhalde. Ben şunu hemen öldüreyim. Şunu hemen öldürelim. Tamam, bu öldü. dokuz savaşçı kaldı. Birazdan beşinci ve altıncı olacağız zaten. Tamam, beni öldür, beni öldür. Öldür beni. Öldür beni. Tamam. Öldür beni. altıncı olacağım şu an. altıncı olacağım. Ve Stu bakalım gözükecek mi? Ha, Stu burada gözüküyor mu? Gözüküyor. Kanka gözüküyor bu. Acaba normal maçta mı gözükmüyor? Kanka burada gözüküyor. Bir de ben bunu normal maçta deneyeyim. Arkadaşlar bir de sizin için kupa kaybedeyim ben burada. Bir de kupa kaybedelim arkadaşlar. altıncı veya beşinci olalım. Aa, beni öldür. Lan beni öldür. Nanik. Nanik öldür kanka beni. Beni öldür. Nani. Nani. Kanka öldür beni. Öldür beni. Öldür beni kanka. Öldür beni kanka. Tamam, öldürdüm. Şu an altıncı olduk. Kendimi bilerek verdim ona. Şimdi Stu hiç gözükecek mi gözükmeyecek mi? Bakalım. Bakalım. Gözüküyor. Gözüküyor. Galiba şu ekranda gördüğünüz orayı tam olarak es almış. Bu detay sahte bir detay kanka. Bu gerçek değil. Ben senin için denedim. Bunu denemeyin arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri ise şöyle bir detay. Ve bir tane video gelmişti Ahmet Sait'ten. Detay: Güç Ligi'nde elli maç yapsak bile teklif bir kere önümüze geliyor. Sonra bug'a giriyor. Üstüne basınca tamamlanmış elli maç için elli maç bitirmen gerek diyor. Not teklif dükkana geliyor demiş. Ve bir tane video göndermiş. Bu gönderdiği altı saniyelik garip videoda bir tane video var arkadaşlar. Ve sağ tarafta gördüğünüz gibi bu sezon o elli maç oyna ve kaçakçı Penny'yi kazan görevi yapılmış. Fakat yapılmamış olarak gözüküyor. Yani aslında bu teklifi direkt çıkar çıkmaz almanız mı gerekiyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu teklifi çıkar çıkmaz almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu şekilde de bu bug'a giriyor. Nedenine hiçbir fikrim yok. Çünkü burada nasıl olsa görevi bitirmişsiniz fakat görevi bitirdiğiniz halde görevi bitirmemiş olarak gözüküyorsunuz. Brawl Stars'ın böyle garip garip hataları var. Bunu siz de biliyorsunuz. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, Piper'ın yemek yapma animasyonu vardı. Piper yemek yapıyordu. Ve Piper'ın yemek yapma animasyonunda bir detay var. Ve bu detay El Primo ile ilgili. El Primo ile bugün neredeyse üç tane detay gördük. Bir sürü detay gördük. Şimdi ben size El Primo'nun kaybetme animasyonunu göstereceğim. Ve El Primo'nun kaybetme animasyonu çok tatlış bir animasyon. Ve oradaki Piper'ın yemek yaptığı o videoda arkadaşlar El Primo kafasına bir mermi geliyor. Ve El Primo'nun kafasına mermi gelince El Primo'nun dişleri dökülüyor. Ve Supercell'de bu, bu Piper'ın animasyonunda El Primo'nun ne kadar güzel gözüktüğünü keşfetmiş olmalı. Ve bu şekilde El Primo'nun kaybetme animasyonunu değiştirmişler arkadaşlar. Şu an ben kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim ve El Primo ile beraber kaybedeceğiz. Kaybetme animasyonu deneyeceğim arkadaşlar. Kendimi öldürdüm. Şimdi El Primo'nun dişi kırılacak. Aynı o animasyondaki gibi bakın dişi kırıldı. Şu an El Primo'nun dişi yok. Ve bu aynı Piper'ın animasyondaki görüntüye benziyor. Bu da güzel bir detay. Piper'ın animasyondaki görüntü El Primo'yla aynı arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Bakalım diğerine neymiş.
Bu ise çok garip ama minik bir detay. Mortis'le ilgili Ekin demiş ki fötr şapkalı Mortis'indeki Mortis'si normal Mortis'inden çok küçük. Çok daha küçük. Ama belli bile olmuyor. Şimdi Mortis'in bir sürü kostümü var. Bu Mortis'in normal Mortis kostümü. Bu da fötr şapkalı Mortis kostümü. Ve ben de bunların boyutları aynı gözüküyor. Fakat bu arkadaşlar garip bir şekilde boyutları farklı gözüküyor. Belki cihazdan cihaza fark ediyordur kanka, bilmiyorum. Fakat ben de bütün Mortis yazılarının hepsinin boyutu aynı. Fakat bu videoda sizin cihazlarınız büyük ihtimalle böyle arkadaşlar böyle garip garip Çinli telefonlar var. Xiaomi mi nasıl okunuyor? Xiaomi, bir de Huawei diye bir telefon var. Böyle uzun uzun telefonlar yapıyorlar. Normalde telefon dediğin on altıya dokuz olur aga. Telefonun ekranı böyle olur. on altıya dokuz ekran olur. Böyle uzun telefon yapıyorlar. Geniş, dar, uzun, böyle garip garip telefonlarda böyle bug'a girebiliyor Brawl Stars. Sizlere büyük ihtimalle bu vardır. Böyle garip garip uzun bir telefonunuz varsa bu böyle bug'ınız olabilir. Bu da garip bir bug. Önceden arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum size. İsim değiştirme yerinde isminizi, bunun için ismini değiştirebilen bir hesaba girdim. D J Bacısı hesabına geldim arkadaşlar. Ve bu hesapta bir isminizi değiştirmeye çalışacaksınız ve isminizi Zodiac koymaya çalışacaksınız diyelim. Zodiac. Şöyle bakın. Şöyle geliyorum. Z O D I A C. İsminizi Zodiac koyamazsınız. Bu detay arkadaşlar garip bir detay. Şimdi bu detayı yollayan arkadaşın ismi Ulaş on üç. Demiş ki ismini Zodiac koyamazsın. Peki Zodiac ne demek diye düşündünüz mü? Zodiac bir katil ismiymiş ve şu ana kadar bu katili hiç kimse yakalayamamış dediklerine göre. Bu katil Amerika'da yaşıyor arkadaşlar ve bu katil yaklaşık kırk sene önce iş başındaymış, hatta elli sene önce. Artık bu katil öldü büyük ihtimalle, fakat bu katil hiçbir zaman yakalanamadığı için Brawl Stars gibi oyunlar bu katilin ismini koymayı yasaklıyor. Yani Zodiac ismini koyamazsınız burada. Zodiac gibi katil ismi. Yani Brawl Stars biliyorsunuz böyle çocukların oynadığı bir oyun ki normal olması gereken bu. Böyle bir ismi koymayı yasaklamış. Bundan doğal hiçbir şey olamaz. Ve diğer bir detayımız ise P S G Shelly ve P S G Mike kostümüyle ilgili. P S G Shelly, P S G kostümü yazarken P S G Mike'de yazmıyor demiş ve bana iki tane fotoğraf göndermiş. Şimdi biliyorsunuz P S G Shelly kostümü yaklaşık, e, altı yedi ay önce geldi ve P S G Shelly kostümünde P S G logosunu görebiliyorsunuz. Ve P S G logosu P S G Shelly'de varken P S G Mike'de P S G P S G logosu yok. Gördüğünüz gibi fotoğraflara böyle açıklamış olmuş Burak on dört. Teşekkür ederim buradan Burak'a. Hemen diğer detaya geçelim. Diğer detay minik bir detay ve güzel bir detay. Arkadaşlar bu detay Efe'den gelmiş. Abi oyunda dilini en alttan bir üstü yani Tieng Viet yaparsan Rico'nun ismi Ricochet oluyor demiş. Şimdi Rico'nun önceden ismi zaten Ricochet'ti kanka. Rico'nun önceden kendi ismi zaten Ricochet'ti. Yani bu karakterin ismi zaten Ricochet. Peki acaba Vietnamlar eski Brawl Stars'ı mı oynuyor? Ayarlara geliyorum. Dili Tieng Viet yapıyorum. Ve Rico'nun ismi Ricochet olacakmış. Peki Rico'nun ismi Ricochet olacaksa Ricochet kostümünün ismi ne olacak diye merak ediyorum. Ve bakalım, evet, Rico'nun ismi cidden Ricochet oldu. Ve Rico'nun ismi zaten Ricochet'ti ve bu da Ricochet. Bu da Ricochet. Değişen bir şey yok kanka. Bu da Rico Hove. Bu da Ricochet Bang Bang Bass. Yani garip bir dil. İkisi de Ricochet. Cidden garip. Ricochet de Ricochet. Rico de Ricochet. <laughs> Benim beynim yandı. Efe çok teşekkür ederim. Bu detay galiba son detay olması gerekiyor. Benim beynim inanılmaz yaktın kanka. İnanılmaz bir beyin yakması yap, yap, e, yaşa, yaşattın bana. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Yarın video gelecek. Ondan sonraki video gelecek. Ondan sonraki video gelecek. Günlük en az bir video. En fazla iki video. Canım sıkılırsa iki atarım. Canım mutlu olursa bir atarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Güle güle. Hoşça kalın. Bay bay. Instagram, Instagram var. Bak şurada Instagram var bak. Bir de like attıysan süper olur. Sen like atmışsın zaten. Hadi kendine iyi bak.